Tatlımızın ismi süt böreği. Servis sırasında şekerli süt üzerine dökülüp servis ediliyor. Gayet gevrek, çok da lezzetli bir tatlıdır. Yöremize aittir. Soğuk çorba, tatlı çorba diye de geçebiliyor. Bayramlarda biz baklava ve börekten ziyade tatlı çorbayı ikram etmeye özen gösteririz. İçerisinde kuru fasulye, yarma, kayısı, çeşitli kuru meyveler bulunuyor ve özellikle kuşburnuyla yapılıyor.
Yemeğimizin adı ziron. Ziron normal mantı tarzında yufkayı sacda kızartılarak dilim dilim kesilir, kurutulur. Sonrasında üzerine ıslatırız yumuşaması için. Sonrasında sarımsaklı yoğurt veya süzme dökülerek bol tereyağı üzerine dökülür. Biz daha farklısını yapıyoruz. Kıyma, yeşil mercimek, bol soğanla bir sos yapıp üzerine döküyoruz. Bu da boranimiz, pazı boranisi. Kavrularak, bol soğanla kavrularak önce kavururuz, pişiririz. Sonrasında sarımsaklı yoğurdunu dökeriz. Üzerine karamelize ettiğimiz soğanını da ilave ederek servise sunarız.
Bu yemeğimizin ismi kabak bastı. Bayburt özgü bir yemek. Saraydan gelme bir yemek. İçerisinde bal kabağı, kuru erik, kuru kayısı, kuru üzüm ve kuşbaşı etimiz var. Etimizi pişirdikten sonra bir de barbunya fasulyemiz var. Etimizi pişirdikten sonra üzerine kabağımızı yerleştirerek diğer malzemeleri de yerleştirip bir saat kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini sağlıyoruz. Hepsi bu kadar. Evet.
İmir dolması içerisindeki köftelerimiz bulgur ve unla yapılır. Daha sonra haşlar bir kenarda bırakırız. Üzerine yoğurtlu, sarımsaklı yoğurt ve süzme yoğurdu beraberinde çırpıp dökeriz. Karamelize edilmiş soğanı da servis yaparız.
Ağdalı helvamız Bayburt'ta düğünlerde, günlerde, bayramlarda yapılır. Tereyağlı un kavrulup şeker biraz daha kıvamlı kaynayıp birleştirip fındıkla şekil verilir.
Saç eriştesi normal elde kesiyoruz makarna gibi. Haşlıyoruz, tereyağı, şerbet kaynatıyoruz. Tereyağıyla şerbetini makarnayı içine döküp üzerine ceviz. Bunu peynirli de yapıyoruz normalde. Elde kesilmiş saç eriştemiz. Bu kadar.
Bayburt'un gerçekten hani o yörede yapılmış ve Bayburt yöresiyle Bayburt'ta çıkan ürünlerle yapılan coğrafi işaretli yemekleri tadıyoruz. Ben de hayranlıkla tadıyorum. Bir taraftan da puanlamasını yapıyoruz. Sevgili hanımlar bunları evde yapmış, getirmişler. Yaklaşık bir 20'nin üzerinde tatlı ve hamur işi grubumuz var. Bir 6-7 tane farklı çorba grubumuz var. 20'ye yakında ana yemek grubumuz var. Bunları da 10 üzerinden sevgili jüri heyetiyle değerlendiriyoruz. Burada jürileri de biz Bayburt'un ileri gelenlerinden seçtik ki oradaki damak zevkine göre teknik olarak aynı mı? Oradaki ürünler doğru kullanılmış mı? Çünkü hani biz şefler olarak değerlendirdiğimizde lezzet, görsel, damak tadına uygunluğa bakıyoruz. Ama şimdi Bayburt yemekleri olduğu için onların kendi öz kültürlerine gerçekten 100 yıl önce yapılan tekniklerle mi aynı tadı alabiliyorlar mı? Onun değerlendirmesi yapılıyor. Şu an hummalı bir şekilde ben de gizli gizli tutuyorum böyle puanları. Bakalım sonuç ne olacak? Bu arada yarışma birincilerimize tabii ki altın ödüllerimiz var. İkinci, üçüncüye de çok güzel evlerde kullanılacak hediye paketlerimiz olacaktır. Hepinizin eline koluna sağlık. Yörenizin yemeklerini gerçekten hani ben o yörenin yemeklerini çok bilmiyorum ama ondan dolayı ben sadece işin puanlama ve sunum kısmındaydım. Sevgili başkanımız ve jüri heyetine bir kocaman alkış alalım. Onların midesini yorduk biraz. Rabia Hanım için bir alkış alalım. Sevgili başkanım, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok size de afiyet olsun. Çok sağ olun.
Rabia Ülker. Evet, Rabia Hanım heyecanlı mısınız?
Evet, bayağı.
Daha önce çok yapar mıydınız bu çorbayı?
Evet, çok yaparım. Mutfak konusunda.
Evdekiler beğeniyor mecbur çünkü terliği yer yoksa ama jürinin beğenmesi biraz sıkıntıydı.
Evet, evet, evet. <laughs> Evet, çok sağ olun.
Onun için işinizi düzgün yaptığınız için teşekkür ediyoruz ve sizi alkışlarla yerinize alıyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür Çok sağ olun.
Evet. Sultan Hanım, sizin de puanınız 41'di. Birazcık daha çalışacağız. Seneye bunu birinci yapacağız. Altını bir sallayalım. Şu an en zirve noktaya geldik. Ana yemek kategorisinin birincisini açıklıyorum.
Açıkla abi, açıkla.
Şu birinciye bir gelmeden alkış bakalım kim?
Hadi bir alkış.
Kendini alkışlayacak mı?
Kim bakalım? Alkış.
58 puanla Dilek Akyüz.
Evet, bir fotoğraf alalım.
Şöyle bir sallay.
Evet, tatlıda imzayı atıp birinciliğe yükselen, 60 puanla da en çok puanı alan Hülya Tosun hanımefendiyi sahneye alıyoruz alkışlarla. Ve tatlı kategorisinin birincisi oldunuz. Ne yapmıştınız? Süt. O zaman ya çok iyi el lezzetiniz var ya da çok iyi torpillisiniz.
Hiç torpil. Hiç de sevmem torpil.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben de şöyle geldim.